Siren, ben Hawk Moth. Sana kendim ve prensin için Paris'i kendi sualtı krallığın yapacak gücü veriyorum. Karşılığında da bana Uğur Böceği ve Kara Kedi'nin mucizelerini getirmelisin.
Hepsi üzüntümle boğulsun.
üç dakika otuz yedi saniye geciktin. Herkes içeride.
Chloe geldi mi?
Chloe mekanik maymun siber köpek balığına karşı üçü mü seyredecek? Sanırım havuz bonen fazla sıkı Kim.
Ah, tahmin edeyim. Marinette henüz gelmedi değil mi?
Her zamanki gibi. İkinize de yer ayıracağız.
Ah, Marinette, Marinette, Marinette.
Aa, olamaz. Kaçın.
Geldim. Ha, ha, affedersin ben.
Açıklamaya zaman yok, hadi.
Merhaba. Affedersiniz, affedersiniz, affedersiniz. Ha?
Hey, görüntümü engelliyorsunuz.
Neler oluyor? Ha? Aa!
Aa, hey, ne oluyor?
Hey, muslukları kim açık bıraktı?
Merdivenlere çabuk! Herkes çatıya çıksın.
Trüflü Tom de Quercy, çiğ sütten yapılan kamember, üzüm yapraklarında bekletilmiş emmental suyunda marine edilmiş.
Senin peynir stratejin suyla bozuldu sanırım.
Merak etme, bu bitmedi. Plak, pençeler!
Benim devrelerim suya duyarlıdır.
<laughs> Hadi çocuklar. İki saniyede sana yüzmeyi öğretirim Markov. Ellerini şöyle koyacaksın ve de ayaklarını iteceksin. Aynı bir kurbağa gibi, gördün mü? Aslında kurbağa gibi düşünmeni de sağlıyor.
Kim?
Nerede? Görebiliyor musun? Marinette, ne yapıyorsun?
Şey, yardım bulmaya gidiyorum. İyiyim.
Peki tamam. Bu durumda kurtulmuş sayılırız.
Kim? Sonunda seni buldum.